Arkadaşlar selamun aleyküm. Hayırlı akşamlar. Yanıyor buralar, yanıyor arkadaşlar. 40 derece şu anda. 2 derece düş. Ben fazla söylüyorum. 2-3 derece. Vallahi yanıyor buralar arkadaşlar. İster inanın ister inanmayın. Sucuk oldum sucuk. Ve bir yandan da su içiyorum. Artı onun da şey var. Ne derler? Terletiyor o da. Aleykümselam Yüksel. Aleykümselam Cihan. Şimdi arkadaşlar CRDFA hissesine devam. Size şimdi bakın CRDFA hissesi gibi hedef fiyat 60 TL'ye gidecek bir tane hisse daha söyleyeceğim. Onu da alın. CRDFA ve şimdi söyleyeceğim hisse size servet kazandıracak Allah'ın izniyle. Onun için yaptım bu canlı yayını arkadaşlar. Loras Holding. Loras Holding. Kanada'dan selamlar demiş Orhan Benli. Aleykümselam yahu. Diriliş Tekstil daha hala dirilmedim ya Kadir kardeş. Diriliş Tekstil bence alınabilir. Yatırım yapılabilir. Toplanabilir daha doğrusu. Gülermak da öyle. Toplamak için. Ama size servet kazandıracak birinci hisse söyledim. CRDFA. Devam. İkinci hissemizde arkadaşlar Loras Holding. LRSHO. LRSHO. Bu videonun başlık kısmında, açıklama kısmında ismi var arkadaşlar. Loras Holding. Tera şimdi Loras Holding'e yatırım yapmaya başladı. Loras Holding'i topluyor. Ben söylüyorum birinci elden, herkes duysun. Ondan sonra demeyin ki ya şöyle ya böyle. Burada yine ben söylüyorum. <clears throat> Kimsenin haberi yok. Yine birinci elden ben söylüyorum sizlere. Loras Holding. Bırak ve sat gitsin ya. Sağ ol Full Organic. Penta Ocak. Evet, toplayın onu. CRDFA almaya devam edin arkadaşlar. Almayanlar alsın. Bir de CRDFA gibi ikinci bir hisse veriyorum arkadaşlar. Hedef fiyat 60 TL. Süre 90 gün civarında. Loras Holding şu anda 7 lira falan.
Ya 6.23 pardon. 6.23 6.25 falan. Loras Holding arkadaşlar, bu videonun başlık kısmına yazdım. <coughs> CRDFA'dan da Loras Holding'den de 500'ler 1000 liraya kadar alabilirsiniz. Bakın benden söylemesi. Evet eklenir Mustafa kardeşim. Artık bundan sonra buradan eklenir mi eklenmeyin diye sormayın ya. 80 lira hedef fiyat verdik işte. Biraz aklınızı siz çalıştırın ya. Loras Holding. Loras Holding arkadaşlar. LRSHO. Bu videonun başlık kısmında var. Bu hisseyi de alacaksınız ve bekleyeceksiniz arkadaşlar. Bakın. Allah nasip ederse müthiş para kazanacaksınız. Ondan sonra dışarıdan pizza, kebap, lahmacun. Ondan sonra ne onun adı? Peynirli, kıymalı, kaşarlı pideler söylersiniz artık. Sucuk ekmekler, İnegöl köfteler. Allah, köfteli kebaplar. İşte bu paralarla var ya artık yaz tatilinde böyle soğuk içeceğinizi yudumlarken alo iki tane lahmacun buraya dersiniz. Kıyması bol olsun ha dersiniz. İçinden çalmayın. Bir tane bütün kuzu atın dersiniz. Kuzular benden diyeceksiniz yani siz ben ya. Yazdı bakın arkadaşımız yazdı mikser. Loras Holding. Arkadaşlar bakın sizi uyarıyorum. Tembihliyorum. Loras Holding ve CRDFA bu iki tane hisseyi alın. Bekleyin. Allah nasip ederse size müthiş para kazandıracak. Loras Holding'i de Tera Menkul artık bu hisseye önem vermeye başladı. Benim gördüğüm şu anda Tera topluyor zaten arkadaşlar. Payı da var içinde. Tekrar söylüyorum. Ben aslında hafta başında söyleyecektim de kağıdın ismini unuttum. Nereye kaydettim yazdım diye şey yaparken bir tane iki kişi arkadaş söylemiştim. <laughs> Sonra unuttum. Sonra o arkadaşın ismi geldi aklıma. Ona göndermiştim WhatsApp'ta. Oradan baktım yani tekrar. Oradaymış. Unuttum çünkü ne yapayım ya bu kadar işin içerisinde. Kuru fasulye tamam canım, kuru fasulye olur mu? Olmadan olur mu ya? Kuru fasulyenin içerisine kırmızı pul biber, yanına güzel ekmek, bir de kuru soğan. Bir tane vuracaksın böyle. Ondan sonra ekmeğe batıracaksın, kuru fasulye yiyeceksin. Benim abim çocukken şey yapardı, biz giderdik kuru fasulye yeme. Abim derdi ki abi az kuru bol, bol sulu olsun derdi. Ekmek gelirdi, yarım ekmeği gelirdi. Arkadan bir tane daha az kuru bol sulu, bir daha yarım ekmek.
Adam ne yaptı biz çocuğuz? Bizi kovacak hali yok ya. Yapacak bir şey yok. Öyle yiyorduk. Öğrenciyken de öyle yiyorduk. Kuru fasulye. Para yetişmiyordu. Ne yapacaksın? Az kuru diyorduk. Yanına ekmek bol. Yapacak bir şey yok. Anadolu çocuğunun yemeğe katığı bu. Bir de yanına kuru soğan oldu mu oh süper. Ama fasulyeyi de güzel yaparlar yahu. Evet arkadaşlar. Loras Holding. Loras Holding ve CRDFA hisselerini tekrar söylüyorum. Alın, kesinlikle satmayın. 500'er bin liralık alabilirsiniz. CRDFA hedef 80 TL. Loras Holding'de hedef 60 TL. Loras Holding'in şu andaki fiyatı 6.25 falan o civarlarda galiba. Kırmızı yandı. Ben 500 metre ileriden frene basıyorum anca duruyor bu araba. Bu arabanın fren balatalarının biraz şey olması lazım. Kuru fasulye yemesi lazım. Arkadaşlar duydunuz mu? Tekrar söylüyorum. Kaç kişi var burada ya? 24 kişi. Dedik zaten bu saatte canlı yayın yapacağız dedik ama 24 kişi gelmiş. Neredesiniz yahu? Evet arkadaşlar. Kuru fasulye yiyen var mı? Loras Holding hedef fiyat 60 TL. Tera girdi işin içerisine ciddi bir şekilde Tera alıyor arkadaşlar. Allah nasip ederse benim tahminim düşüncem Vişne Madencilik gibi, Tera Holding gibi uçuracak bunu. Artık buna yatırım yapıyor. Acayip topluyor. Haberiniz olsun. Almayan pişman olur. Loras Holding, LRSHOA. Bu videonun başlık kısmında var. Söylüyorum zaten. Loras Holding Google'a çıkacak zaten karşınıza. Ve arkadaşlar diğer hissemiz CRDFA. CRDFA'da hedef fiyat 80 TL. Loras Holding'de hedef fiyat 60 TL arkadaşlar. Daha 6 lira 25 kuruş falan. Yani 10 kat yapıyor. Bakın ben size söylüyorum. 90 gün süre veriyorum. Allah nasip ederse. Niye çıkıyorsun kardeşim önüme ya? Canlı yayındasınız. Sağ olasın Serkan. Sağ olasın Serkan. İrfan, Loras Holding. İrfan Bey kardeşim, Loras Holding. Arkadaşlar, Loras Holding 500 bin liraya kadar alabilirsiniz. Bakın Tera Menkul Değerler bu hisseyi toplamaya başladı. Topluyor. Haberiniz ola. Bu adam nereye gidiyor ya? Sağ sinyal vermiş.
Kadınmış. Bu hanımlar niye böyle araba sürüyor bilmiyorum. Loras Holding arkadaşlar. İrfan Bey rica ederim. Söylüyorum bakın, CRDFA ve Loras Holding. Bunlar size ikisi de Allah'ın izniyle serbest kazandıracak. Ne yapacaksınız kazandıklarınızdan? Fakir, fukara, halkı, aileleri bulup yardımcı olacaksınız. Aynı nakdi yardımlar. Fakir öğrencileri giydireceksiniz, doyuracaksınız. Fakir ailelerin hanımlarına götürüp yardım edeceksiniz. Para yardım yapacaksınız. İhtiyaçları var mı soracaksınız. Yaptığınız karların bir kısmını bunu yapın arkadaşlar. Ben başka bir şey istediğim yok sizden. Okey? Bu Anadolu insanının şeyinde var. Cibiliyetinde var ya, cibiliyetinde var diyeyim, anlayın işte. Yardım etmeden rahat duramıyorum ben. Yardım edin o fakir fukaralara. Mahalledeki bakkal borçlarını sildirin. Elinizden geldiğince işte. Başka da bir şey istediğimiz yok sizden. Bir de şu videolarımı beğenip paylaşsanız, bir de abone olsanız ne isteyeceğim başka ki? Arkadaşlar benim VIP grubuma girmek isteyenler bana WhatsApp telefon numaramdan ulaşabilirler. Bir önceki videolarda var. Her videonun altına yazmayacağım ya. Usandım ikide bir yazacağım. Bakın işte aşağıda numara var orada. Oradan beni ararsınız, mesaj atarsınız. Ücretli grubuma girmek isteyenler. Girmek istemeyenler beni aramasın. Mesaj atmasın. Özel hisse satın almak isteyenler de bana mesaj atabilirler. Diğer türlü cevap vermiyorum zaten. Evet arkadaşlar, tekrar tekrar söylüyorum. Alacağınız elinizde duracak birinci hisse CRDFA. İkinci hisse Loras Holding LRSHOA. Loras Holding işte ya. Loras Holding. HO. Loras Holding. İkinci hisse bu. 500'er bin liraya kadar alabilirsiniz arkadaşlar. Defalarca defalarca tekrarlıyorum bakın. Kaç dakika olmuş yayın? 11 dakika olmuş. Kaç kişi var? 25 kişi var. 25 kişi var. Evet, sorusu olan var mı yok mu? Biraz bekleyelim bakalım böyle. Her geçen gün bu ikisi de sert bir şekilde yukarı ataklar devam edecek arkadaşlar. Bakın Loras Holding Tera topluyor şu anda, müthiş bir şekilde topluyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Ne var ya? Canlı yayında beni niye arıyorsunuz arkadaşlar? Canlı yayında beni arıyor. Aradığım zaman cevap açmıyorlar. Canlı yayında ne var? Hayır.
Evet arkadaşlar. Tera Holding, Tera, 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 Loras Holding'i topluyor arkadaşlar. Müthiş topluyor. Çünkü onun da payı var. Payını yükseltiyor arkadaşlar. Aynı nasıl Tera'yı götürdü ya. Vişne Madenciliği götürdü ya. Loras'a girdiler arkadaşlar. Oradan gelen çıkan paralar nereye gidiyor zannediyorsunuz? Loras Holding'e giriyor. Defalarca söyleyeceğim. Acayip sıcak. Arkadaşlar. Hola amigo. Almanlara İspanyolca konuşuyor. Evet. Sorusu olan var mı? Have you any question? Biraz da İngilizce konuşalım ya. Hep Almanca konuşuyoruz. Ya şu trafik arkadaşlar, bu benim iş yerine giderken ki bu trafik o kadar yoğun ki bu taraftan bir saat araba kullanıyorum. O kadar yoğun ki sabah 5.30'da evden çık, akşam 6'da eve dön. Yoldan dolayı işte böyle. Allah'tan cumartesi pazar tatil. Her tarafta yol çalışması var ya. 10 senedir böyle ya. Bitmedi. Biter mi ya arkadaşlar? Nasıl bu iş yapıyor? Bir tarafı kazıp bırakıyorlar. Türkiye'de hiç olmazsa yapıyorlar. Çalışan var. Burada çalışıyormuş gibi gözüküyorlar galiba. Arkadaşlar tekrar ediyorum. Gönül dostları. Loras Holding. Bu videonun başlık kısmında, açıklama kısmında ismi var hissenin. Loras Holding ve CRDFA hissesi. Bu iki tane hisse Allah'ın izniyle sizi zengin edecek. Çok ciddiyim yani ha. 500'er bin liralık alabilirsiniz bakın. Minimum da. Düşünün bir, ben bunu 7 liradan vermiştim mesela CRDFA'yı. Şimdi adam 1 milyonluk, 1 milyonluk alan adam 3 katı yaptı. Kaç ayda? 2,5 ayda. 3 milyon parası oldu. 3 milyon parası oldu. Yalan mı? Hesaplayın, orada hesap ortada. Şimdi devam. 80 liraya gidince 80 liraya gidince kaç? 6-7 katı parası yapacak adam. 7 milyon parası olacak adam. Loras Holding şu anda 6 lira 25-30 kuruş falan arkadaşlar. 60 liraya gidince 1 milyon olan 6 milyon para olacak. Dile kolay. Kim verecek size bu parayı? Tavana kadar atıyorum faiz verseler, kar payı verseler imkansız.
Loras Holding size katlamalı para kazandıracak arkadaşlar. Bu YouTube'da da katıl üyeliği var. Ücretli, oraya da katılmak isteyenler oradan katılabilirler. Arkadaşlar. CRDFA'dan da Loras Holding'den de 500 bin liraya kadar alabilirsiniz. Tabii parası olan 1 milyon da alabilir arkadaşlar. Adamın 5 milyon, 10 milyon, 100 milyon parası var. 1 milyon, 2 milyon, 3 milyon, 5 milyon alabilir. Normal. Alabilir yani. Ona göre para kazanıyor. Yani. 40 ile 50 ile gidiyoruz. Bazen 30'a düşüyoruz. Aha şimdi kırmızı ışık yandı. Buyur. Selamun aleyküm. Nereye gideceksin ki bu şeyde? Şimdi ay, bu arabaya antifriz koymam lazım arkadaşlar. Yaz için de önemli. Suyun hararet derecesini düşürüyor aşağı. Geç ısınıyor yani, hararet şey yapıyor. Kaynama derecesi yükseliyor. Sorusu olan var mı arkadaşlar? Saat kaç oldu? Saat 5'e geliyor zaten ya. Evet arkadaşlar, canlı yayını burada sonlandırıyorum. Sorusu olan yokmuş. Bu videonun ekran kısmında, resmi kısmında LRS Holding hissesinin resmini koydum. Kodu, modu, yazısı hepsi var orada. Kaç paraya gidecek, ne kadar sürede hepsi var orada arkadaşlar. Oradan da görebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bu canlı yayın bu kadar. Hadi bakalım.